وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض.
Diyanet İşleri Başkanlığımız Osmanlı'dan itibaren aslında Şeyhülislamlık adı altında faaliyetler yürütmekteydi. Tanzimat öncesi ve sonrası ikiye ayıracak olursak, Tanzimat öncesi Diyanet İşleri Başkanlığı yani Şeyhülislamlık hem vakıf işlerini hem adliye yani bugünkü hukuki işleri hem de din hizmetlerini sunuyor iken Tanzimat sonrası ise bu sadece din hizmetlerine indirgenmiş oldu. Sonraki süreçlerde bazen isim değişikliği, bazen içerik değişikliği almış olmasına rağmen en son nihayetinde bugünkü ismiyle Diyanet İşleri Başkanlığı ve görev şekline gelmişti. Diyanet İşleri Başkanlığımız özellikle Cumhuriyet'le birlikte yani ilk Diyanet İşleri Başkanlığı'nı yapan Mehmet Rıfat Börekçi hocamız, şu anki mevcut Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş hocamızdır. Diyanet İşleri Başkanlığımızın başlıca görevleri dini konularda karar vermek, görüş bildirmek ve dini soruları cevaplandırmak, dini konularda telif, tercüme, inceleme ve araştırmalar yapmak, Kur'an-ı Kerim metinlerinin hatasız ve eksiksiz basım ve yayımını sağlamak üzere kontrol etmek ve onaylamak, cami ve mescitler ile Kur'an kurslarını açmak, yürütmek, irşat hizmetleri sadece camilerde değil, Diyanet İşleri Başkanlığı özellikle ceza infaz kurumları, tutuk evleri, çocuk sevgi evleri, sağlık merkezleri, okullarda olsun, sağlık hizmetleri, hastanelerde olsun, gençlik merkezleri olsun, yurtlar olsun, yani toplumun her alanında, her yerinde bu din hizmetleri hocalarımız tarafından verilmektedir. Diyanet İşleri Başkanlığımızın temelde iki şeması, iki teşkilatı bulunmaktadır. Bir merkez teşkilatı dediğimiz başkanlık, bir de taşra teşkilatı. Merkez inşallah genel müdürlükleri tek tek görevlerini anlatacağız. Bir başkan ve 5 başkan yardımcısından oluşmaktadır. Taşra ise il müftülüğü, ilçe müftülükleri ve dini yüksek ihtisas merkezleri şeklinde bir yapıya sahiptir. Dini konularda telif, tercüme, inceleme ve araştırmalar yapmak, yaptırmak, ihtiyaç duyduğu konularda inceleme ve araştırma grupları oluşturmak, Din İşleri Yüksek Kurulu'na bireysel telefon hattıyla da ulaşılabildiği gibi Alo 190 fetva hattında yazılı olarak da sorular sorulabilir.